Nasılsın diyeceğim ama tabii saçma olacak.
Çok zormuş Cemal. Buna nasıl alışılır, nasıl yapılır inan ki bilmiyorum.
Haklısın. Çok zor. Zaten ölüm gidenle değil, kalanla ilgili bir durum.
Haklısın. Anneme üzülmekten kendi acımı yaşayamıyorum ben.
Bu seni rahatlatmayacak biliyorum ama ölüm sevgi dolu kalplerin en büyük düşmanı ama aynı zamanda sevginin en güçlü kanıtıdır derler. Bazen insanlar bu hayatta hiç kimseyi sevmeden gelip geçiyor.
Biz birbirimizi çok sevdik. Yani her kardeş gibi. Her kardeş birbirini sever ama biz aynı zamanda arkadaştık da onunla. Tabii ki zaman zaman kavgalarımız oluyordu ama başka kardeşlere bakıyorum, para yüzünden birbirlerine giriyorlar. Bizim aramızda hiç öyle şeyler olmazdı.
Tabii canım, neler var. Biz de kardeşimle ne zorluklar yaşadık ama hiç yakınlığımız bozulmadı. Kıvılcım belki de çok klişe gelebilir ama zaman her şeyin ilacı.
Umarım Cemal. Bu arada
Teşekkür faslına girmeyeceksin değil mi?
hayır, yapamayacağım. Yapamayacağım.
Şu an sağlıklı düşünemiyorsun. Şimdi böyle bir şey yaşarsan ileride çok pişman olacaksın.
Aslında bu konuyu konuşmaya çok cesaretim yok seninle. Ama hiçbir şey olmamış gibi de davranamam. Ee, kendimi çok utanç verici bir duruma düşürdüm biliyorum.
Asla. Duygularınla hareket ettin. Öfkeliydin, ihanete uğramıştın. Herkes gibi intikam almak istedin. Çok insani bir duygu. Ama en iyi intikam karşındakini yok saymaktır.
Evet, aslında ben bunun bilincinde olan bir insanım ama...
Bilinçle bir yere kadar, öyle değil mi?
Yani herkesin delirdiği bir yer var demek ki. Keşke böyle insan delirdiğinde, kendini kaybettiğinde hep senin gibi birisiyle karşılaşsa.
Sen de beni melek yaptın.
Vallahi kimse kusura bakmasın ama sen benim meleğimsin. Başkası olsa senin yerinde bu durumdan faydalanmak isterdi. Aslında seni aramak istedim.
Ama çok cesaret edemedim. <laughs>
Keşke beni arasaydın ve kapıma dayansaydın. <laughs>
O zaman biraz seni korkuturdum herhalde.
Evet, gerçekten korkardım. Yalan yok. Ben hep yanındayım Kıvılcım. O gece çok güzel bir dostluk başladı. Ve ben de bu durumdan çok memnunum.
Evet, ben de.